Aşı olmayı düşünüyor musunuz?
Tetanos?
Tetanoz değil, korona aşısı.
O bedavaysa olur.
Aşıya para verme imkanınız yok mu?
Yok oha, günde dört tane vesayetle ben işe gidiyorum.
Aşıyı önce kimlere yapmalıyız?
Ya önce çocuklara yapsınlar. Kalırsa biz de oluruz yani.
Hangi aşıdan olmak istersiniz?
Oğlum ne, ne elimizde ne var abi?
Çin, Alman bir de İngiliz aşısı.
Valla Çin malı işte milyoncuya gidiyoruz öyle geliyoruz getiriyoruz üç günde bozuluyor Çin malı işte eşyalar meşyalar. İşte onu geç boş ver onu. İşte İngilizdir, Almandır bunlar valla elimize düşerse oluruz abi.
Para verip yaptıramaz mısın?
Yok abi ne parası? Ne parası?